Tamam, bu Mertcan bana vurdu.
Mertcan sana vurdu mu?
Kel var ya şu. He bu var ya, Şu eleman.
Vurdu mu lan?
Hala kel diyor ya.
Çarptı abi, çarptı.
Şefim çarptım da.
Mehmet Ali var ya, Mehmet Ali.
Çıktı.
O iyi bir çocuk. O şahit.
O yüzden.
Tamam, sen de özür dile Mertcan vurduğun için.
Özür dilerim. Zaten özür diledim.
Ha, siktir, gel kucağıma otur.
Bana bak. Gel lan buraya. Çekil. Çekil.
<laughs> Şaka yaptım abi, şaka, ben gidiyorum.
İsmail.
Gel lan buraya.
Abi hayır, hayır. Abi makarasyon olsun diye.
Hiç. Lan.
Abi özür dilerim Mertcan abi.
Gözünü bize mi diktin lan İsmail?
Yok yok abi, derinin alacağım ben.
Lan İsmail.
Abi tamam özür dilerim.
İsmail.
Abi özür dilerim.
Tek tek sekerek İsmail.
Tamam Emre. Mertcan. Eşlik edin şuna, kucağına mucağına oturmayın. Götürün çıkışa kadar gidiyorsun, nereye gidiyorsun gitsin.
Yok, yok abi. Afife görüşelim yavrum 2'den sonra.
Oğlum siktir git lan. Çık dışarı.
Abi o dedi ya.
Lan çık.
Ya tamam. Bu üstümü de Alacağım derini
Geç artık.
Ay.
alacağım.
İsmail. İsmail. Sek sek sekerek İsmail. İsmail. Rastlık çekerek İsmail. İsmail. Adresim aynı İsmail. İsmail. Posta kodum da aynı yavrum.